Çalışmıyor.
O da şişe topluyor.
He işte.
Ya siz böyle şişe toplayarak Almanya'nın... <laughs> Peki ne yapıyorlar bütün gün?
Kahvede.
Kahvedeler.
Şu an var ya, sinirden patlamak üzereyim.
8 Eylül'de doğum günüm. Kraliçe öldü.
Kraliçenin ölümü sizi çok mu ilgilendiriyor?
Vallahi
Arkadaşlar hepiniz Sahra Elmar kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sorumuz şu. Almanya'da sosyal yardım olmasaydı Türk vatandaşları, gurbetçiler yine de burada yaşamayı tercih ederler miydi? Bu soruyu gurbetçilerimize soralım ve cevabını her zaman olduğu gibi sokaktan alalım. Sosyal yardım olmasaydı yine de burada yaşar mıydın?
Sosyal yardım almayayım ki yaşayayım, görmüyor musun?
Ben görmüyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne bunlar?
Uf, karı kocam çalışmıyor anca bizim boğazımıza yetiyor ikimize anca.
Kocan niye çalışmıyor teyze?
Az para alıyor o kızım, 100 lira para alıyor. Ben de 400 lira para alayım. Ev kirası da 500 lira.
Tamam, ev kiran da ödeniyor devletten.
Ödemiyorlar. Türkiye'ye onun için giriş çıkış yapayım, idare edeyim. Abla şişe toplamayla biletimi alayım, çekeyim gideyim. Türkiye'de kalayım. Ondan sonra buraya geleyim.
Sonra?
Türkiye'de idare edeyim, geleyim burada durayım. Çocuklarım da burada ya, bırakamıyorum.
Türkiye'ye niye gidiyorsun?
Durayım da Türkiye'de.
O parayla Türkiye'de mi yaşıyorsun?
He.
E sen kiranı nasıl ödüyorsun?
İşte ödeyeyim diyeyim, benim aylığımdan kesiyorlar ya.
Senin emekliliğinden kiranı kesiyorlar.
He, kesiyor.
Sana ne kadar kalıyor?
İşte diyeyim ya, ha bunun parasıyla gideyim Türkiye'ye. Türkiye'de de fındık tarlamız var ya, idare ediyor ya, geçinip gidiyor.
E teyze fındık tarlam var diyorsun. Sen o zaman o kadar da muhtaç değilsin.
Fındık tarlam ne kadarı var ki?
Ben ne bileyim, sen biliyorsun.
Bir
Söyle, kaç tane tarlan var?
Kızım 100 kilo anca geliyor.
Yani 100 kilo fındığın var.
He.
Ondan sonra da burada şişe topluyorsun.
İdare edeyim da.
Sonra da gidiyorsun paraları Türkiye'de yiyorsun.
He. Ay yetmiyor diyeyim sahaya, burada yetmiyor.
E teyze gitme o zaman, yetsin. Sana yazık değil mi bu soğukta şişe topluyorsun? Teyze bu alışkanlık mı sendeki?
Ben alışmışım çalışmaya da duramıyor. Doktora gideyim, geleyim, böyle idaremi göreyim de.
Ha, doktora gidip gelirken şişeleri topluyorsun. Bu şişe toplamaktan ne kadar para kazanılıyor?
Şişe toplamında ekmeğimi anca alayım işte de.
E sen nasıl ekmeği alıyorsun? Hani Türkiye'ye gidiyordun o parayla?
Nasıl?
E sen şimdi dedin Türkiye'ye gidiyorum.
Adam da topluyor da, adam da topluyor da biletimi al.
Adam da mı şişe topluyor?
O da topluyor şimdi, yalan seni kandıramam.
Teyze siz, valla siz parayı buluyorsunuz teyze.
He, seni kandıramam. He. O zaman sen de aray bul.
Ben de değil mi? Ben de şişe toplayayım.
Seni de götüreyim.
Zengin olur muyum teyze?
He?
Şey döner miyim şişe toplamaktan?
Yok kızım yok.
Niye bir tane şişe 25 kuruş?
Nerede 25 kuruş?
Niye şişeler 25 kuruş?
8 kuruş ya kız. Aa bak aa.
8 kuruş. Kaç tane var? Oo teyze bayağı toplamışsın valla. Sen şişeleri toplamışsın, paralar almışsın. Türkiye'ye gidiyorsan beni de götürürsün.
Ah kızıma. Doktora gittim, ilaçlarımı yazdım. Hem böyle dolaşayım.
Hem dolaşayım hem şişeleri toplayayım.
He, hem ticaret hem ziyaret derler ya.
Tatil parası çıkıyor mu?
Yok kız, tatil parası nerede?
E sen gidiyorum dedin Türkiye'ye.
Ekmek parası çıkıyor şimdi ya.
Ne ekmek parası? Bilet parası çıkıyor.
He. Gidekene de senin demen gibi çocuklardan bilet parası alayım, geçeyim gideyim işte.
E hani çocuklar bir şey vermiyordu?
Kira diyen her zaman benim aylığımdan kira yatıyor ya mecbure.
Abi de çalışmıyor. O da şişe topluyor.
Çalışmıyor kız. He işte.
Ya siz böyle şişe toplayarak Almanya'nın... <laughs>
Köşeyi dönüyor, sen de dön.
Sen Alman pasaportun var mı?
Yok kız.
Niye kı?
Ne yapayım? Vermeyecek.
Niye almıyorsun kı?
Okumuşluğum yok diyeyim, vermediler kızım bana.
Almanca öğrendin mi?
Bileyim, kendimi kurtarayım.
Mesela ne biliyorsun?
Ne bileyim, kendimi kurtarayım işte doktora gittiğim zaman.
Mesela söyle, adın ne demek?
Naciye da öyle diyen.
Hayır. <laughs> Hayır.
Gı.
Mesela Almanca adınız nedir?
He.
Ne demek?
Unuttum gitti, ben ne bileyim. Gı.
Hani Almanca biliyordun.
He, Naciye diyeyim de.
Ya teyze senin de bir dediğin ikincisini tutmuyor ha.
Ich bin Gül doğdu diyeyim.
Olması. Yine de burada yaşar mıydınız?
Hayır.
Neden?
O zaman bir anlamı kalmıyor. Gider Trabzon'da yaşarım.
Mesela sizi bağlayan buraya nedir?
Ben bazen arkadaşlarım, böyle tembel arkadaşlarıma diyorum ki iyi ki sosyal bir devlette yaşıyorsunuz. Düşünün, sosyal olmayan bir devlette yaşadın, haliniz ne olur diye.
Ne olur halleri?
Vallahi bilmiyorum ya, artık hırsızlık mı yapacaklar?
Hepsi sosyal devletten mi geçiniyor?
Evet.
Peki ne yapıyorlar bütün gün?
Kahvede.
Kahvedeler.
Kahvedeler.
Yani hiç mi çalışmıyor?
Hayır. Mesela benim bir kardeşim var. 35 senedir Almanya'da bir yıl çalışmış.
<laughs> Bir yıl.
Bir yıl.
35 sene dediniz, bakın 34 senesini devletten mi geçindi?
Evet.
Peki devlet sizce buna neden müsaade ediyor?
Ya şimdi devletin kuruluş amacı insanlara güveniyor. Yani bir insan diyor çalışmaya şeysi varsa, isteği varsa sosyal yardımdan geçinmek istemez. Sosyal yardımla geçinmek aslında biraz insanları aşağılıyor. Yani ben şahsen sosyal yardımla geçinsem dilencilik yapmak gibi gelir bana.
Evet.
Yaşardı.
Evet.
Neden?
Hem güzel.
Güzel. Nesi güzel mesela? Neyini beğeniyorsun Almanya'nın?
<laughs> Bilmiyorum, böyle daha çok akrabalarım falan burada diye sosyal yardım yüzünden bu yana taşındılar.
Ha, akrabalarınız sosyal yardımdan dolayı buraya mı taşındı?
Kimileri.
Almanca biliyor musun?
Yok, hayır.
Hiç bilmiyorsun. Tamam, mesela neden kursa gitmedin?
Şimdi geldim.
Eğer sosyal haklar ve sosyal Ya ben samimi, açık ve net söyleyeyim.
Sosyal yardım olmasaydı Almanya'da.
Eğer bende başak ucu ya yağ ve toza alerjim olmasaydı, çalışabilseydim burada yaşamazdım. Yani bir restoranda, bir imbiste, bir dönercide çalışabilseydim. Ben Türkiye'de 3 tane üniversite değiştirdim. Üçüncü yani sosyal bilgiler öğretmenliği mezunuyum.
Evet.
İşte yağ ve toza alerjim var. Çalışmama engel oluyor. Hayatımı biraz mahvediyor Allah'a şükür.
Şimdi hayatınızı nasıl idame ettiriyorsunuz?
Hayatım işte Job Center'in verdiği parayla.
<laughs> Yani yardım alıyorsunuz Job Center'den.
Ha, yardım alır. Ha.
Kaç senedir buradasınız?
4 sene.
4 sene.
Ha.
Almanca kursuna gittiniz mi?
Gitmedim. Bir ay gittim, hastalandım. Ya kurs tamam, kursa gideceğim, entegrasyon kursuna. Şu belgeleri getir. O belgeleri götüreceğim. Kaç ay sonra kurs başlayacak?
Nasıl kaça? Hemen alınıyor kursa.
Hemen işte başlamıyor. Şu işte 2 ay sonra sınav, 2 ay sonra
Tam 4 seneniz geçmiş.
işte ben özel sorunlarım vardı işte, hastalandım, şey yaptım, baktım ben sağlığımı yitireceğim.
Ha.
Aman dedim, boş ver.
Boş ver.
Niye boş ver ama gerçekten. Ya midemde Almancam yok, ne yapayım, sağlığımı mı yitireyim?
Ama boş ver diyorsun, şu an Almancanız yok. Almanca öğrenmen lazım.
Öğreneceğim.
Ne zaman?
Zamanı gelince. <laughs> Türkiye, hayır yani
Zamanı ne zaman? 4 senedir sen ikinci öğretmenliği okurdun burada.
okurdum ama sonra bir niye okumadım?
Tabii ki. Niye okumadın?
Ben burada şey statüsündeydim. Ya politik sığınma yaptım.
Hı.
Oturum aldım. 5 Mayıs'ta oturum aldım. 12 Eylül'de pasaportumu aldım, kimliğimi aldım. 8 Eylül'de doğum günüm. Kraliçe öldü.
Kraliçenin ölümü sizi çok mu ilgilendiriyor?
Vallahi kraliçenin ölümünü bilmiyorum ya.
Siz de Almanca bilmiyorsunuz. <laughs> Bence en büyük sorun bu. Boş ver kraliçeyi. Sen ne yapacaksın kraliçeyi?
Ya bu da ya ama bir şey söyleyeyim mi? Çok da kasmamak lazım. Baktın sağlığını yitireceksin, frenleyeceksin. Gerçekten öyle. Ben yüksek lisans falan yapacağım diye takıntı yapmıştım.
Ama şimdi boş ver.
Yüksek lisans baktım ben sağlığımı yitireceğim ama ne yapayım?
Yaşar mıydın?
Yaşamazdım.
Neden yaşamazdın?
Yaşamazdım. Türkiye'de yaşardım çünkü memleketim daha güzel.
İnsanları buraya ne bağlıyor?
Para.
Daha çok para diyorsunuz. Para vermese devlet burada kalmam diyorsunuz.
Daha çok para. Kalmaz. Kalmam, açık söyleyeyim. Niye yalan söyleyeyim ki? Ben zaten temelli gitmeyi düşünüyorum. Biraz daha çocuklarım büyüsün, ondan sonra temelli gitmeyi düşünüyorum.
Temelli. Temelli gitmeyi düşünüyorsunuz.
Gitmek istiyorum. Benim orada bir güvencem olsun. Burada kalmam.
Burada kalmazsınız değil mi? Yani sevmiyorsunuz galiba burayı.
Hayır, kalmam. Ben son 10 yıldır sevmedim. Şimdi bile şu an doktorla kavga edip çıktım.
Neden? Evet, böyle homurdana homurdana geliyordunuz.
Yani sorun o ki çocuk doktoru.
Evet.
Başladılar benimle Arapça konuşmaya. Yani komple doktor Arap, hemşireler Arap. Ben diyorum öyle.
Ha, doktor Arap.
Hiç hiç.
Türk doktoru yok mu?
Ya Türk olsun, Alman olsun. Benimle Almanca konuş. Almanya'da yaşıyorsan Almanca konuşmak zorundasın. Yani doktoru değiştirdiler. Orada Alman doktor vardı. Onun yerine sonra 10 tane doktor geldi. Şimdi Arap'ı koydular. Diyorum ki çocuk hasta diyorum. Girmek istiyorum. Hiç oralı değil.
Yani burayı da Araplar mı bastı?
Aralarını yaptı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Nasıl söyleyeyim? Şu an var ya, sinirden patlamak <laughs> üzereyim.
Ben anladım.
Ama bu kadar rahat insan memlekette olamaz ya.
Arapları mı diyorsun?
Evet. Olmaz ya. Yani bu kadar olmaz. Yani sen bu Almanya'da yaşıyorsan, herkese laf etmeyi biliyorsan sen de Almancayı öğren. Sen benim karşımda hemşire oturuyorsun ama Arapça konuşabiliyorsun. Ben ne anladım o zaman buradan?
Ha, hemşire Almanca bilmiyor.
Hemşire de doktoru. Nein, bilmiyor.
Tabii ki de yaşardım.
Neden yaşardın?
Burada adalet var, insanhaklari var. Da ben bir Kürt olarak önce burada Türkiye'de çok haksızlığa uğradım.
Ne gibi haksızlıklar?
Adaletsiz yani Kürt olarak hep torpilli olmayan insanlar ilk önce ön saflarda bulundular.
Ne?
Ya AK Partili olacaksın, ya CHP'li olacaksın, ya da korucu olacaksın. Öyle sana o hakkı tanıyorlar.
Kürt olarak hiçbir iş ortamı bulamıyor musunuz Türkiye'de?
Buluyoruz yani çoğu saf dışı bırakıyorlar. Şu anda bakıyorsun Selahattin Demirtaş mesela. Adam mesela okumuş, adam şu anda cezaevinde. Ben mesela işkence gördüm.
Nerede?
Yani burnum kırıldı Türkiye'de yani.
Türkiye'de.
Evet.
Hani farklı mı davranıyorlar Kürt insanlar?
Tabii farklı davranıyorlar.
Bunu yapan kim?
Bunu yapan yani eski zamanlarda mesela bize yapılanlar dedi FETÖ'cüler. FETÖ'cüden sonra bakıyorsun mesela şu anda benim memleketimde bir sürü kız tecavüz ediliyor.
Ha, memleketiniz neresi sizin?
Şırnak.
Şırnak.
Batman'da geçen gün bir kız tecavüz edildi. Uzman çavuş tarafından tecavüz edildi. Şu anda uzman çavuş serbest bırakıldı.
Aha.
Adalet yok. Ben okulda okudum. Derslerim de çok iyiydi. Ben şu anda yani Avrupa'ya geldim. Yani şu anda mesela ben Türkiye'ye bir daha dönmem. Bizim mesela doğu tarafında bir polise bakıyorsun. Bir polis geliyor orada mesela yani sanki kendini bir kahraman, sanki bir savaşın içinde kendini kahraman olarak gösteriyor hep. Hocalar geliyor mesela sana diyor Kürtçe konuşamazsın. Zaten sen bir 4 yaşında bir çocuksun yani. Mecburen yani konuşacaksın çünkü senin ana dilindir.
Devlet mesela yardım vermeseydi yine de burada yaşar mıydınız?
Yani bir düşünün mesela.
Evet. Ailem burada, çocuklarım burada.
Evet, çocuklarınız burada.
Hepsi burada. Aha.
Evet ama mesela devlet yardım vermeseydi kalır mıydınız yine de, yaşar mıydınız?
Aslında ülkem daha güzel. Günlük güneşlik. Evet, burası havası belli zaten.
Evet, cevap ne oluyor burada?
<laughs> Bilmiyorum.
Yine de burada yaşar mıydınız? Çok derin bir mevzu bu. Yine de yaşar mıydınız? Mesela sosyal...
Derin bir soru sordunuz ama bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim şu an. Hala sosyal hak olmasa burada kimse burada yaşamaz herhalde. Yaşamaz. Yani o olmasa biraz zor yani.
Peki memnun musunuz verilen paradan?
Biraz memnunuz yani.
Birazcık.
Az alıyorum, çok az.
O zaman çalışıyoruz.
Çalıştığım için tabii canım.
Hem çalışıyoruz hem yardım alıyoruz.
Tabii.
Ne diyorsun abla? Yine de yaşar mıydın?
Yaşamam, ben şimdi bile yaşamak istemiyorum.
Yaşamak istemiyorsun.
Yok.
Mesela seni buraya bağlayan ne?
Çocuklarım.
Tamam, çocukları mesela sosyal yardım olmasaydı yaşar mıydın?
Yok, Onunla alakası yok, yaşamazdım.
Yaşamazdın.
Şimdi bile aldığım halde yaşamak istemiyorum.
Para aldığın halde yaşamak istemiyorsun.
Tabii.
Neden?
Türkiye'yi seviyorum.
Yaşardım. Her şeyini beğeniyorum buranın.
Mesela işsiz kaldığınız zaman devlete gidebiliyorsunuz.
Tabii burada devlet kapısına gittiğin sürece sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Evet. Ya çalışacaksın ya devlet kapısına gideceksin.
Peki siz devlet kapısına gittiniz mi?
Ben devlet kapısına gittim tabii ki. Ama şu anda gitmiyorum.
Peki memnun etti mi sizi devlet?
Evet.
Kiranızı falan
Kiramı ödedi. Yetecek kadar para verdi bana. Gayet güzel, memnunum yani.
Burada yaşamayı iyi.
Burada yaşamayı, senede bir sefer de olsa tatile gitmeyi iyi buluyoruz yani.
İyi buluyorsunuz.
Evet.
Senede bir defa Türkiye'yi görüyorsunuz.
Bazen iki sefer, üç sefer gittiğim de oluyor. Yani şimdi gittiğimde yine bozduracağız yani, bakacağız yani.
Biriktirdiniz mi paraları?
Paraları tabii ki izin için biriktiriyoruz yani.
Biriktiriyorsunuz.
Evet.
Gidiyorsunuz orada harcıyorsunuz, geliyorsunuz.
Güzel oluyor yani. Şimdi burada insan bir ay çalışsa Türkiye'de rahat bir izin yapabiliyor. Ama Türkiye'de ki çalışan bir vatandaş Avrupa'da gelemez yani, mümkünatı yok bunu.
Hayır.
Neden?
Sosyal yardım olmayan bir ülkede yani bu Avrupa'da yaşama şansınız yok.
Yaşardım.
Mesela neyini beğeniyorsunuz peki Almanya'nın?
Almanya'da önce güzeldi ama şimdi değil.
Niye güzel değil?
<laughs> Şimdi iyi değil.
Neden ama?
İstemez.
İstemezdim. Neden?
Burada sosyal bir devlet olduğu için biz arzuluyoruz yani.
sosyal hak varsa yaşam var. Yani verilen sosyal yardımlardan memnun musunuz? Paradan.
Vallahi memnun olup olmadım ama yine idare ediyoruz.
Yeterli gelmiyor mu abi?
<laughs> Yeterli gelmiyor. Ben emekliyim, 300 lira bir emekli alıyorum.
Emekli alıyorsun.
Evet. İnsan biraz yardım ediyor. Kira mira.
Ha, devlet yardım ediyor diye.
Evet.
Ha, mesela bu haklar olmasaydı burada yaşamazdın.
Yok ya, yaşanmam. Ne yapayım burada yoksula korumayınca?
Türkiye'ye giderdim.
Neden mesela?
Bütün ailem Türkiye'de, onun için.
Siz de vatana hasretsiniz.
Tabii, hasretiz.
Mesela burada insanları buraya bağlayan sosyal yardım mı?
Yok, benim çocuklarım var.
Nedir?
Ben sosyal yardımdan para almıyorum. Çocuklarım için geliyorum.